Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gene Zula oynayacağız. Bu ara kardeşim de yanımda, o da Zula'ya girecek.
Yani arkadaşlar çünkü yeni kalktım daha saçımı göstermiyor.
Şimdi ben beraber basacağım. Duduş 1, 2, 3. Allah'ım inşallah aynı anda gireriz, amin. Çünkü arkadaşlar aynı anda basıp aynı anda girerseniz beraber oynayabiliyorsunuz. Bu ara ben de size adımı göstereyim.
Bir daha girdim.
Beraber beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Memo 644. Ama Duduş önceden girdi arkadaşlar. Ondan baştan çık. Çık sen.
Yani abi bir kere adam öldüreyim be.
<laughs>
Öldüreyim çünkü o kadar girdim ya.
Dudu oyuna girdiğinde ben videoyu başlatacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşçakal.
Bir dakika daha girdim. 5 kişi öldürdüm.
Evet arkadaşlar, Dudu oyundan çıktı. Gel bir dakika lan. Heh. Şimdi bastık.
Sen şey alabiliyor musun? Alamıyorsun, ben de alamıyorum.
Ya senin silah da güzelmiş ha. Aynı anda girdik lan.
Evet.
Ama rakip çıkarsak Dudu ya. Ne yapacağım biliyorsunuz? Bam bam bam.
Benimki önce sıra yüklendi.
Dur bekle. Bekle abi, bekle bekle.
Gel arkadaş.
Bak bakayım lan, etrafına dönen biri var mı?
Bak bak nasıl göreyim seni bak.
Bayrağa bak.
Bak benimkine.
Kırmızı. Çık bakayım lan, bir balkona çık, zıplayan birini göreceğim mi?
Ama dur daha maç başlamadı.
Ya olsun, çık bir. Çık balkona, bir zıplayan biri var mı? Maçlar aynı anda başladı aga. Dur daha çıkmadım. Bak şimdi çıktım, zıplıyorum bak.
Neredesin?
Maçlar ayrı oldu. O yüzden ben çıkıyorum.
Ben çıkayım. Silahım da güzel ha.
Ya neden ben anda? Ağlayacağım şimdi. Bir dakika ben.
Benimki iki tane kasa açabiliyorum.
Hayır, ben oradan açtırabiliyorsun.
Ol. Evet.
Gel lan, gene başlayacağız. 1, 2. Ya hadi ne olur bu sefer olsun.
Abi böyle işte arkadaşlar. Tekli silaha bak.
Rakip çıkmazsak Duduş girdi.
Tekli silaha bak.
Rakip çıkmazsak arkadaşlar Dudu'yu öldürmeyeceğim. Ama rakip çıkarsak bam bam bam. Kesinlikle ne söylüyorum. Kesinlikle. Çık maçtan çık.
Gir desem
Allah aşkına çık şu maçtan.
0-0'ız.
La ben herhalde o video çekiyorum diye mi böyle oldu?
Kapat bakalım abi videoyu. Bir durdur abi.
1, 2, 3.
Allah'ım ne olursun.
Bir dakika arkadaşlar.
Allah Allah. Siz de dua edin.
Allah'ım inşallah aynı anda gideriz.
Bu arada arkadaşlar video neden olmuyor biliyor musunuz?
Arkadaşlar.
Zula diyor. Bunlar abone ve like atsın diye ben oyunu açmıyorum. Bak atmamışsınız, gene almadı bizi. Atın şunları da alsın artık, bir serüven yaşayalım.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun.
Evet.
<laughs> Hep beraber.
Çok yaşa. Hadi ya çıksana.
Oğlum çıktım, ne yapıyorum? Göbek mi atıyor?
<laughs> Ver bakalım.
Oyunda böyle.
Ver bakalım. 1, 2, 3.
Aa, karakter kasası var sende.
Dur lan ben açmamışım bir. Aynen açtık galiba, evet.
Benim parama baksana.
Param 500 yok. 5003 5311.
Seninki?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ben arkadaşlar bir de bundan daha önce Zula'ya yükledim ve bu benden hala çok şey oynayamıyorum ben biraz da.
Kaç seviyesin? Ben 11 seviyedim, sonra direkt düştüm.
7.
Aa, eziksin.
Sen de 7 seviyesin mal.
Ben 9 seviyeyim.
Yaklaşmışım. Arkadaşlar.
Senin 2 fırın ekmek yemen lazım.
He, bunları Abdü'den kazandım aldım.
Çık lan maçtan.
Ağzına sıç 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 ağzına sıç sıç ağzına sıç.
Çık maçtan, olmuyor, çık. Çık. Lan bir dakika ya, ben kasalar çıktı mı diye bakacağım.
Ben de puşt adam çıktı.
Şuraya bir girelim mi?
Uh-oh. Monday.
İşte şöyle yapalım.
Ben de arkadaş davet edeceğim. Çocuğun silahına bakacağım acaba şu Emre'nin silahı.
Harbi lan bir dakika, ben de davet edebiliyorsam
Bak şuraya bas.
o kadarını da biliyoruz.
Oha! Oha! Çocuğa bak bak bak. Arkadaşlar çocuk Zeynep.
Ama silahına bakın bir dakika.
Bakın. Çocuk Zeynep. Aa, sende de aynısı.
Lan ben de girdim ona. Çocuğa bakın. Bu ara onu gösteriyorum ama
Silahını. Oğlum silahını değiştirtemiyor.
abi lütfen silahını bana versen.
Ne oldu? Mal değil ya. Aa.
Ben
Ha, buraya bastım mı takip ediliyorsun. Şuraya bastım takip edildim. Vallahi şuradan bakalım.
Abi bir dakika, ben 10 seviyeye yaklaştım.
Ay bak bir de şuna baksana bak bak. Şuna bak.
Bastım.
Bak. Çocuğa bak şimdi bak. Bak çocuk bu. Bak. Çocuğa bak. Anladın mı?
Bunu arkadaş ekledim. Lut sen varsan gel, seni de arkadaş ekleyeyim mi?
Ekleyelim ben ama adımı değiştirmek istiyorum.
Ama değiştiremiyorsun.
Evet. Önce sen benimkini yaz.
Bir dakika.
Ben de abimi bulurum artık. Senin adın neydi?
Bilmiyorum.
Mehmet miydi?
Memo 644.
Memo. Memo'yu bilmiyorum. Sen bul.
Bunu da arkadaş ekleyek.
Şu kıza bakalım. Ana kız harbi mal yedi.
Bir dakika P90'lı.
Şuraya bakayım, takip edeyim.
Lan!
Ha?
95 seviye.
Oha. Harbi mi be?
Neyse gel biz maça devam edelim gel.
Neyse boş ver.
Bak çık. Bir. Seviyenin yarısını bana verebilir misin? Ben gerçi 11 seviyedim. Şu ana kadar güzel seviye olmam lazımdı.
Bakalım. O 9 seviyesi. Arkadaşlar benim de seviyemi görsün.
Sen şu an yıllık 7 seviyesin.
Hemen bir dakika.
Yapma.
<laughs> Videoyu durdurdum.
Durdurmadı şu an.
Sesin kısık değil mi? Param 155. Aa, bağlantı
Bu sefer ben girdim ya. Galiba biz giremeyeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.